Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdiki kuşlarımızı göstermek istedim bugün sizlere. İlk binde çekilişimize çıkan yavru budur. Diyarbakır'ın yerli güvercini Gögela. Çok temiz güzel bir yavrumuz. İlk binde bu yavrumuzu hediye edeceğiz. Hayırlısı bakalım kime çıkacak. Gel. Gel. Ustamız geldi mavi. Pek fazla kuşumuz yok bu ara. Bu yavrularımız yeni uçuyor. Gayet sağlıklı, güzel kuşlarımız. Burada bir çift kuşlarımız var. Bir siyah parçalı banko. Bir de yine Diyarbakır'ın yerli kuşlarından memeli Arap. Burada da bir çift güzel postamız var. Ve yavruları. Biri mavi, diğeri de çakmaklı, bir de iki yavrusu var. Hayırlısı. Bir tane dişi karyağdımız yumurtada. Dişi kartellimiz. Buradaki filmimize de bakalım. Burası biraz karanlık olduğu için bir çift memelimiz yukarıda. Burası karanlık olduğu için bunlar pek fazla görünmüyor. Öyle yapacağız. Bir dişi miromuz burada ama görünmüyor, karanlık.
Bir kürenk yine yerli, Diyarbakır'ın yerli kuşlarından. Bir miromuz var burada, güzel erkek. Bir çifte ciğeri, kekme ciğeri dediklerimiz yerli kuşlarımızdan Diyarbakır'ın. Ortalık battı. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.